Evet, hepinize selamlar. Yepyeni bir Sikiş Royale videosuyla iki altı destesiyle karşınızdayım. Karşımda kim olduğunu bilmiyorum. Kimle konuştuğumu ben bilmiyorum şu an. Beni sevmeyen kim varsa hepsinin namına koyayım. İso D C geldi. Hoş geldin İso. Prenses attı. Topla karşılık verdik. Clash Royale oynuyorum. Ne? Ana. İso kamera açmış ama haberimiz yok. Neyse kafirleri sikmeye devam. Başla. Aha. Hadi oğlum silahşör. Helal lan. Tamamdır. Tam kralın uçar. Yemin ediyorum şu silahşöre bayılıyorum ya. Böyle ömrünün o böyle o canının son böyle gıdımına kadar ateş etmeyi asla bırakmıyor böyle emektar. Böyle asgari ücretle çalıştır çalıştır yıllarca çalışır ekmeğine bakar. Kral orospu çocuğu bayılıyorum. Neyse. Buz golemi Yiğit'e iyi oluyor. Buz golemi sen de siktir git fışkır. Heh, bak işte. Bak işte. Neyse. Hadi lan hadi. Hadi. Tamam. O vurdu iki defa. Benim gönlümü alalı oldu. Benim gönlümü alalı çok oldu. Orospu çocuğusun sen. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Hasarda avradını sikmiş durumdayız rakibin. Cinettendim kulesi dönmüştür. O yüzden su içiyorum şimdi. Sessizlik Kutay Clash Royale videosu çekiyorum. Ee, rakibi sikmem bir buçuk dakika sonra bitiyor.
Yay.
Eyvah.
Gotcha.
Vurma prenses vurma. Vurma orospu çocuğu vurma vurma. Şöyle bir buz golemi çakalım. Ama geçme silahşör önüne geçme. Amına kodum intiharcısı geçme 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 he mi geçme geçme. Ne senin bu ölüme merakın? Nereden geliyor amına kodum çocuğu? Nereden geliyor bu ölüme merakın senin? Hayırdır? Bir ergenlik sıkıntısı falan mı çekiyorsun? Ne yani? Aha atamadı. Vallahi felaket atamadı. Amına koydum onu. Hadi oğlum birinci bir. Bana iki. Saymayı bilmiyorum. Üç. Dört. Helal olsun. <laughs> Helal olsun. İşte benim oğlum helal olsun. Buz golem mekanik. Heh. Heh, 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 heh. Vay orospu çocuğu senin. Sen çok akıllısın ya. Çok akıllısın. Eyvah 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 eyvah. <laughs> Bu, bu zeka çok fazla sana. Amına koydum çocuğu. Bak. <laughs> Birinci mekanik. Felaket. Geliyor geliyor. Geldi. Aman yarabbi geldi. Aman yarabbi helal. Bu normal attı ama bak. Anlaşılıyor oğlum, anlaşılıyor, anlaşılıyor. Amına koydum şey. Neyse. Alev topu mekanik. Abarttık, abarttık farkındayım. Abarttık ne lan amele gibi. Ananı sikeyim, nerede döndü o? Oha orospu çocuğu, nereden attın onu? <laughs> <laughs> Eyvah. <laughs> Eyvah. Aman sikeyim. Evrimli, evrim mekanik. Lan yanlış kart attım. Çok kumar, çok büyük kumar, çok büyük de hata yaptım, farkındayım şu an. Çünkü adamın goblin fıçısı var. Vur bir tane, helal olsun oğluma. Bunu yapmak zorundayım. Onu da düzgün yapaydım bari. Onu da düzgün yapaydım bari. Alev topu çevirerek amına koyacağız bunu. Herkes keyfine baksın. Ufak bir gerginlik. Ama ufak tabii ki de. Kimsenin götünü kaldırmanın manası yok şimdi. Bir dakika anne. Bir dakika. Bir dakika. Sor. E, evet. Vallahi akşama falan giderim herhalde. Evet anne, alev topunu çakarak adamın anasına çakmış oluyoruz arkadaşlar.
Şey, işin bitince Emine'nin sepetine koy, dolabına koyar mısın?
Tamam. Tamam. Evet, kolaydı, şimdi açıyoruz bunu. Küçük Prens'i vermedi tabii ki de. Burada nereye veriyor Küçük Prens? Amına kodum sala, öyle bir ihtimal bile yok. on tane Joker kart tamamdır, benim gönlümü aldı. Hadi iyi.